Çok yazan olmuş. Selamünaleyküm abi benim takım. Kardeşim bunlar Urfa kuşu ya. Bunlar burada biraz zor canlı yerim senin. Aleykümselam cümleten beyler, şöyle selamlarınızı alayım. Bir de beğenilere dokunursanız çok sevinirim. Bugün bir telefon aldım. Bugün bir telefon aldım beyler Keskin'den. Keskin'in Barak Köyü'ne gittim. Bir tane abimiz var. Şöyle söyleyeyim size. Şöyle beyler, bugün akşam saat 5 gibi falan bir tane haber aldık. Keskin'in Barak Köyü'nde bir abimizin yanına gittik. Yaşı 45-50 falan var. Kendisi de hacı. Şöyle sakalını falan görürsünüz. Videosunu yükleyeceğim. Kendisinin videosunu. Beyler doğuştan bu abimizin, size şunu söyleyeyim. 6 aylıkken falan bir kısmı bir felç geçirmiş. Bacakları rahat. Bir de başlayayım. Abimizin videosunu annesiyle beraber, hatta ikisininkini çektim. Telefonuma yükleyeceğim. Cümleten aleykümselam. Games Türk 71 Kırıkkale. Aracımız tabi kurban olduğum Allah vesile etti bizi. Biz bugün oraya vardık. Gittik kapısının önüne. Biliyorum abi. Gittik kapısının önüne. Allah'ın izniyle kuşlarını aldık geldik. Tabi biz biraz elimizden geldiği kadar fazla fazla yapmaya çabaladık. Bundan sonrasında dostlara bırakacağım. 60 küsür tane kuşu var. 2, 4, 6, 8. 8 tanesini bırakmışım. Daha hiçbir tanesini bırakmadım. O da kolide yanmışlar diye bıraktım. 60 tanenin üstünde bu abimizin kuşları var. Ama yalnız size şu kelimeyi söyleyeceğim beyler. Ben bu kuşlara belli bir ücret verdim, aldım ama Benim verip aldığım ücretin üstünde ne kadar tutarsa tutsun götüreceğim o kapıya. Allah'ın izniyle belki de sizlerle beraber sizin eşinizle gideceğim o kapıya, üstüme ne düşürse yine aynısını yapacağım. Bu şu önemli değil abi, gerçekten protez bacak yaptıracaklarmış. O yüzden gittim ben bu kuşları aldım. Şöyle bunu onunla yaptığımız ufak bir video var. Keskin'in bir köyündeydi. Barak köyünde. İnternette hatta çekmedi. Orada ufak bir video yaptım annesiyle beraber. Yine şöyle bu dur şu lambayı bir yakayım öncelikle. Buraya Selahattin Bey olacak ki hemen şöyle bir uzattım, bu boyu yetişiyor. Buraya Yasin çıkayım demesi. Bayağı bir zaman aldı. Cihat abi, Fevzi abi, aleyküm selam. Bakın selamlarınızı biraz sonradan alıyorum ama lafım yarıda kalmasın, lafım bölünmesin diye bu şekilde hareket ediyorum. Beyler gelen kuşlara bir bakar mısınız? O kapıdan 40 yıldır hizmet edilen kuşlar. Tabi buradan ben de birkaç tane hayvan ayırıp kendim de işin gerçeğini söyleyeyim. Bana özellikle birkaç tane hayvan gösterdi. Yasin bu kuşları, şu kuşları, şu kuşları, bak mesela şu kuşu. Bana bunların içinden kendisi birkaç tane hayvan gösterdi. Özellikle beyler çok sınıfın üstü hayvanlar, bilginiz olsun. 40 yıldır hiç bozulmamış aynı kuşlar, aynı kuşlara hizmet edilen kuşlar beyler. Keskin'in Barak köyünden geliyor bu hayvanlar. Abi kuşlara bir bakar mısınız? Şu gök benekli kuşa bir bakar mısınız özellikle? Rabbim vallahi beyler yakalamak isteyenler de bu kuşlar şöyle söyleyeyim. Bu abimizle yaptığımız video paylaşılacak. Ufak bir video yaptım ben. Ailesi de vardı, kendi de vardı. Bu videoyu paylaşacağım ama gerçekten dişe değecek çok büyük kuşlar var. Biz bu kuşları satacağız ama karşılıksız yine hiçbir şey almayacağız. Beyler çok büyük kuşlar var. 40 yılın üstünde emek verilen hayvanlar. Kimin atacağım kuşlar hep tezgahın üstüne hep beraber bakacağız. Daha bakın neler. Koliler. Kolileri şöyle çevireyim. 9 tanesini bıraktım kuşun. 60-70 tane de çıkabilir. Bir tane de kuşunu bırakmadım bu abimizin. Hepsini de şöyle göstereyim beyler sizlere. Aldım geldim. Hepsini de aldım geldim. Bu ilk koliyi açtık daha. Şöyle hep beraber de geriye kalanları açalım. Bakalım abi. Kamerayı şöyle kendime doğru çevireyim. Şuradan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya çok koymuşuz. Evet abi.
Fatih abi hoş geldin. Arap kuşun omuzu sakatmış. Olabilir abi. Sakat da çıkar. Yıllardır beslenen kuşlar zaten çıkmazsa küserim diyor ya hani. Beyler şöyle gösterelim hayvanları. Oradan getirdiğimiz hayvanlar. Allah nasip kısmet ederse beyler. Allah nasip kısmet ederse. Abi beyaz da çok güzelmiş. Bu hayvanlar Allah'ın izniyle yarın akşam sizlerle olacak. Abi gögerkeğe bir bakın ya. Hay maşallah. Veysel abi aleykümselam. Beyler neler var neler var. Bir yayınımızı şöyle bir ön plana da bir çıkaralım. Birer beğenilere dokunalım. Hay maşallah sana. Beyler sarı kuş ayağında da boncuğu var. Bir tane şöyle boz erkek. Bu da sakat beyler. Bu da sakat. Kökünü aldık geldik abi kuşların. Çünkü beyler boz dişiye hep bakar mısınız? Maşallah be sana. Beyler ne kuşlar getirdim bugün oradan. Daha şimdi sizinle beraber ben de yeni bakıyorum. Beyler şöyle bir tane dumanlı perçemli ak kuyruk bir kuş dişi. Tek gözünde uru var. Şöyle göstereyim. Beyler bu hayvanın tek gözünde ur var. Onu söyleyeyim. Şöyle bir tane sarı tepeli. Yine şöyle bir tane beyaz daha. Beyler yine şöyle abi Arap kızılgöz bir erkek. Ayağı topallıyor. Bu kuşun yavruları var. Evet burada. Bunu dikkat ettim. Bu da bu hayvan da sakat. Bu erkeği birine hediye ederiz yine. Şöyle bir tane hayalet dedikleri kuş beyler bu kuşlar. Bakın şu çikolata kuşlar Yasin abi bunlar hayaletler. Bunlar Allah hakkı için kendine ayır dediği kuşlar. Beyler gökperçemli kızıl göz dişi. Beyler şöyle boz erkeğe bakın. Hay maşallah. Beyler vallahi söylüyordu da ben pek şey yapmıyordum. Abi dünyanın en güzel hayvanlarını besledim, inanır mısın diyordu bana. Gerçekten de beyler abi adam kuş bakmış ya. Beyler bu hayvan da muhtemelen sakat. Boztepeli kuş. Abicim şöyle dumanlı. Hayaletler dedikleri kuşlardan yine bu da şöyle göstereyim. Beyler bu kuş da muhtemelen rahatsız gibime geldi de yok, rahatsız değilmiş bu hayvan. Cihat abim Tamam tamam Cihat abi, olur abi, canına kurban olurum senin. Beyler şöyle size daha neler bırakacağım. Daha bu hiçbir şey abi, 60-70 tane de çıkabilir bu adamın kuşu. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir tane Arap yavru beyler, paçalara maçalara bakın. Allah'ınızı seversiniz. Şöyle yine bir tane gök. Beyler. Şöyle yine bir tane gök. Bu kuşlar rahatsız abi. Beyler şöyle bir tane yine Arap, zümrüt Arap perçemli akkuyruk, iyi oyun kuşu beyler. Hayaletlerden dedikleri kuşlardan yine bir tane çikolata kuş. Şöyle abi şu malzemeye bakın. Ayağındaki pisliği gösterirsem ben size kuşlar hakkında ne dediğimi anlarsınız. Bakın abi. Kafam kadar bilyaları var. Daha programı atmadım. Bu kuşların röportajını yükleyeceğim. Selamını alıp veremediklerim kusura bakmasın. Canınıza kurban olurum. Beyler neler var neler. Allah'ın izniyle. Bir tane de şöyle boztepeli bir kuş var. Bu da rahatsız herhalde muhtemelen. Beyler şöyle ne varsa ne varsa abi, hani abi şunları abi kendine bırak dediği kuşlar, özellikle bak gökbenekli kuşlar, yanar döner kuşlar, gök kızıl kuşlar, şu gök perçemli kuşlar. Abi kurban olayım, bunları kendine ayır yani. Ayır, uçur, gözünle gör dediği hayvanlar var. Beyler kuşları daha çıkartmadım. Yarısını çıkarttık daha. Şöyle bir tane yine dumanlı pire. Beyler yine şöyle bir tane abi Arap kızılgöz, paçaları patikli. Maşallah maşallah. Şöyle beyler bir tane benim en sevdiğim dişi buydu. Orada elimle tuttum. Bu muydu? Bir tane daha varsa bilmiyorum. Hatta onu da çıkarabiliriz. Beyler şöyle de yine en eski kuşlar abi Kırıkkale'nin 40 yılın üstüne aşkın bir zamandır bu hayvanlara emek edilen kuşlar hep sizinle olacak. Hep canlı yayını bekleyin özellikle. Ben şu gökbenekli kuşlar, hatta bakın ben açık ve net söyleyeyim. Abi satma kendini uçur dedi. Yine bu kuşlardan bir tane kuş ayırmayacağım abi. Yine bir tane kuş ayırmayacağım. Yine hepsi sizinle beraber olacak. Abi ayaklarındaki pislikleri görebiliyor musunuz? Bakın abi ben yalan konuşmayayım size. Beyler bu adamın da size şeyini göstereceğim. Videosunu, röportajını da bırakacağım. Göstereceğim yani. Beyler şimdi burası da tamam. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi saymadım bile beyler. Parayı avucuna koyduk. Parayı avucuna koyduk. Çıktık geldik. Şöyle maşallah. İsmail abi aleykümselam. Beyler şöyle. Hay maşallah sana be. Serhat'ım eyvallah.
Abi benim dediğim dişi buydu. Evet. Özellikle Ümmetim aleykümselam kardeşim. Ümmet bu şeyin röportajını bir sana atayım da bu kuşların onu bir paylaşırsan çok sevinirim kardeşim benim. Olur mu? Canına kurban olurum. Beyler şöyle bir tane de yanar döner bir kuş. Belki omuzunda bir sıkıntısı vardır diyebilirim. Yok, hiçbir sıkıntısı yok. Beyler kuşlar dar ufak kolye elimden geldiği kadar bastım. Çünkü orada kuş kalmasın diye. Videoyu ben atınca siz benim size ne demek istediğimi anlarsınız. Allah'ın izniyle YouTube'da paylaşılacak bu kuşların sahibinin videosu. Hay maşallah be. Hay maşallah. Bir tane boz dışı kuş gösterdi özellikle bana. Kızıl abi. Efendim abi. Dükkandayım abi. Vallahi mı? Göbeğe çeksene çarşambanın. 2 dakika bekle, oradan bir yer açılır sana birazdan. Şu yayındayım ben. Sonra konuş, sen çık dükkana, tamam mı? Beyler Arap kuşun kardeşi de bu. Kızıl göz. He abi. Aşağı kapı açık. Açık değilse de ben anahtar atarım. Beyler kırganat. Daha yeni ki paçası zayıf olan Arap kuşun kardeşi bu da. Beyler ben buradan size şunu iddia ederim yani. Biz kuşundan kuşu pek önemli değil. Gerçekten büyük kuşlar var. Yarın bu kuşlar hep sizlerle olacak. Daha koli bırakacağım, devam edeceğim size. Abi kuşu da saymadım. 60-70 tanenin üstünde hayvan var. Bu kuşların ya ben size bir şey söylemiyorum. Biraz sonra videoyu attığım zaman bakarsınız. Ben size videoyu attığım zaman bakarsınız. Şöyle hatta şu kamerayı bir çiftleyeyim. Bunun adı çiftleme. Gelen kuşlara, tezgahın üstüne bırakacağımız kuşlara bir bakarsınız abi. Ondan sonra bize boz erkek beyler. Bu hayvan da rahatsız. Beyler gökbenekli kuşlardan yine bir tane şöyle. Yine şöyle bir tane dumanlı kuyruk. Yine şöyle abi bu boz dişi kuşu bakın. Yasin abi vicdanın varsa kimseye verme. Benim nasıl bir kuşçu olduğumu anlarsın diye bir kelime konuştu. Beyler şöyle de bir tane dumanlı ala. Kırganat, ak kuyruk. Demek ki beyazlardan atmış bu kuş oyunlu da herhalde. Takla vurmaya da yelkeniyor. Uçurduğum kuşlar var içinde. 11 tanesini abi vakit buldukça kaldırdım dediği hayvanlar var.
Yine gökbenekli tepeli şöyle bir tane. Şeytan tepe bir dişi. Beyler. Şeytan tepe bir dişi abi. Bu kuşun da omuzunda ufak bir sorunu var herhalde. Beyler şöyle yine bir tane omuzunda ur var. Ur var. Sakat bir dişi. Beyler toplamda kaç tane biliyorsam terbiyesiz adamım. Ama şu kelimeyi söyleyeyim size. Bu kuşların hepsi Keskin'de Barak köyünde bir tane abimiz var. Rahatsız bacakları doğuştan 6 aylıkken kesilmiş bacakları. Bir felç geçirmiş. O yüzden ömrünü kuşa vermiş bir adamın kuşları. Bu kuşlar abi satılacak. Biz aldık geldik. Ben bunun videosunu da paylaşacağım bütün eşimle dostumla. Beyler elinizden geldiği kadar bu kuşları alın ya da satalım. Bir şeyler yapmak lazım. Bir şeylerin de ucundan tutmak lazım. Allah'ın izniyle. Beyler gerçekten 40 senenin üstünde, 40 senenin üstünde bir emek var. Hem de bizim gibi insanların emeği değil. Bizden daha daha çok ihtiyacı olan insanların emekleri var. Açık ve net konuşayım beyler. Ben bu kuşun videolarını paylaştığım zaman benim size ne demek istediğimi anlarsınız. O zaman da Allah'ın izniyle yarın akşam yayında görüşürüz. Bu videoyu ümmete atacağım, ümmet paylaşacak. Bir de beğenilere dokunur musunuz ayrılırken? Sizden rica. Özellikle beğenilere bir dokunun. Bu videonun ön plana çıkması lazım abi. Sizden tek ricam bu. Ümmet atacağım videoyu. Ümmet videonun devamını paylaşacak Allah'ın izniyle. Röportaj yapıp kuşu aldığımız pozisyonu atacak size. Videoyu seyredirseniz çok sevinirim. Hadi Allah'a emanet olun. Geceniz güzel olsun. Görüşmek dileğiyle.